Ne? Bak sen haline gel. Yol boyunca da ağzını açmadın.
Kurban oldum bak, içine sinmeyen bir şey varsa de. Ya biz seni idare ederiz, acelen yok, bir şeyin yok.
Yok ya, Nami'yi bahset kızdan.
Benim.
Yani başka birine bakmaya gerek yok. Yani o da bizim şartlarımızı kabul ediyorsun tabii.
Oğlum bak çok acele ediyorsun. Ya madem böyle bir şey var bir bakınsaydık yani. Hani böyle bir şey yapıyorsan eğer etraflıca düşünmek lazım değil mi?
Ya Ali'ye biz de bakarız. Acelen mi var sanki?
Vallahi yenge ben madem bu acıyı çekeceğim bir an önce olsun bitsin. Çünkü bekledikçe daha da çok acıtıyor yani. Bir an önce olsun bitsin.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Günler. Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
İyi günler, hoş bulduk. Hoş geldiniz. Gel. Hoş bulduk kızım. Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun içeri geçelim. Kapıda kalmayın. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi günler.